ASRİAD İş Geliştirmeden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gökhan Ateş'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Muhterem Genel Başkanı, çok kıymetli Ulusal Kurucu Başkanı, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı, İstanbul'dan, Van'dan, Batman'dan, Hakkari'den gelerek bizleri onurlandıran kıymetli ASRİAD aile, çok değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en içten duygularımla selamlıyor, muhabbetle selamlıyor, hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Bugün burada olmak yalnızca bir konuşma yapmak değil. Türkiye'nin gelişiminde stratejik öneme sahip Doğu Anadolu bölgesinin yatırım potansiyelini ve bu potansiyelin hayata geçirilmesinde iş geliştirme toplantılarının üstlendiği hayati rolü ele alacağız. Bugün burada bölgesel kalkındırma, hızlandırma, yeni yatırımları hayata geçirme ve güçlü Türkiye inşa etme yolunda ortak bir adım atıyoruz. Doğu Anadolu'nun kalkınmasında en önemli başlıklarından biri de yerel katılımın sağlanmasıdır. Gençlerin, kadınların, yerel girişimcilerin ve kooperatiflerin bu sürece de aktif biçimde dahil edilmesi gerekmektedir. Çünkü bölge kalkınması sadece ekonomik değil, aynı zamanda sosyal bir dönüşüm sürecidir. Bu nedenle iş geliştirme toplantıları sadece ticari bir zemin değil, aynı zamanda vizyon ve umut geliştirme platformudur. Katılımınız için hepinizi yürekten, hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Bu verimli toplantının geleceğe ışık tutmasını diliyorum. Hakkari şubemize, Hakkari'ye misafirperverliğinden dolayı teşekkür eder. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Saygı ve selamlarımı sunuyorum.